Sende neyin olduğunun bir önemi yok abi. Marketing diye bir şey var.
Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesi tarafından Turizm Sektörüyle Akademik Diyalog Bir Araya Geliyoruz adlı çalıştay düzenlendi. Müze binası konferans salonunda gerçekleştirilen programın açılış konuşmasını yapan Fakülte Dekanı Profesör Doktor Onur Köksal, Konya'ya turizm konusunda katkı sağlamak istediklerini vurguladı.
Akademinin, akademik bakışın içerisinde olmadığı hiçbir yapılanma başarılı olamaz. Çünkü üniversiteler özellikle sahadaki iş gücü oranının büyük bir bölümünü omuzlayan, büyük bir bölümüne güç veren bir yapıdır. Biz akademik bir bütünlük, akademik bir anlayış içerisinde, bir aile anlayışı içerisinde Konya'mızın turizm anlamındaki değerine katma değer katmak istiyoruz.
Moderatörlüğünü Turizm İşletmeciliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mete Sezgin'in yaptığı çalıştaya konuşmacı olarak katılan Konya İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcısı Mehmet Yünden, 3 milyondan fazla ziyaretçisi olan Konya'da var olan kültürel etkinliklerin dışında yeni planların olduğunu ve turist sayısını artırmayı hedeflediklerini ifade etti.
Dolayısıyla turizmi çeşitlendirip 3,5 milyon kişiden maksimum istifadeyi sağlamak gibi bir maksadımız var.
Konya Büyükşehir Belediyesi Tanıtım Şube Müdürü Süleyman Sayan, turizmin gelişmesi adına proje geliştirmeye devam ettiklerini söyledi.
Bir turizm master planı çalışmamız yapılıyor ve Konya'nın 2020-2025 vizyonunu hedefleyen politika ve hedeflerden oluşan hangi alanlarda neler yapılmasını tanımlandığı bir master plan hazırlığı yapıldı.
Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Konya Bölge Temsil Kurulu Başkanı Özdal Karahan ise bu alanda akademik düşünceyle ilerlemek gerektiğini belirtti.
Biz diğer markalarımıza bakmamız lazım. Yeni markalar oluşturmamız lazım.
Turizm sektörünün önemine değinen Araf Otel işletme sahibi Ömer Sunar, yerel yönetimlerin, üniversitelerin ve özel sektörün birbirlerini tanımaları ve işbirliği içinde olmaları gerektiğini dile getirdi.
Biz burada tanışmış olduğumuzu düşünerek bu sohbeti bitirelim.